Tanrılarım bu kurbanı kabul edin.
Hayır, hayır, hayır.
Metin ol kızım, elden hiçbir şey gelmez.
Anne, anne.
Metin ol.
Bırak beni.
Metin ol yavrum.
Bırak, bırak beni.
Ey güçlü Apollon! Bu sana ve diğer tanrılarımıza inanmayan zavallılara verdiğimiz cezadır.
Ah, Yüce Rabbim. Bu günahkar kulunu katına kabul et. Rabbim kızımı sana emanet ediyorum. Onu koru Rabbim. Onları yalnızca senin rızan için kırdım. Kızımı koru Rabbim. Onu sana emanet ediyorum.
Anne, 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 anne.